Bunu da yıkıyorum.
Yıkadın mı aşkım iyice bardağı? Dur, aşağı akıtıyorsun. Hı, aferin. Şimdi bardağı süz. Süz suyunu iyice. Hadi Kutay. Süz bardağını. Suyu kapat. Hı. Şimdi bardağını süz anneciğim iyice. Bardağını süz. Tekrar mı köpük yapacaksın?
Ay, bunu bunun içine koyuyorum. Bakın iyice yıkıyorum, iyice.
Tertemiz oldu bardağın, tamam.
Yıkıyorum şimdi. Şimdi böyle yıkıyorum. Tamam, şimdi bitti. Bitti.
Süz bardağı. Heh, koy şimdi yerine, kurusun.
Buraya.
Evet.
Değil mi böyle?
Teşekkür ederim. İnebilirsin. Ellerini sil. Havluyla sil ellerini.
Nerede?
Arkada. Bak orada havlu. İn aşağıya.
Bunu verdin mi?